Ay amca yürü git işine be, manyak mı? <laughs> Haline bak.
Dışarıda bir kanunlar vardır. Bir de sokaktaki insanların kendine göre kuralları. Hangisine uyacağına sen karar verirsin. Ve devamında hayatın ona göre şekillenir.
Sen hangisine uydun peki?
İkisine de. Ya da hiçbirine.
Kerem ne haber?
İyiyim, sen nasılsın?
İyilik işte.
Ne yaptın, usta geldi mi?
Geldi geldi. Macun da çekti, çatı akıtmıyor artık.
Oh süper süper.
Çok sağ ol vallahi.
Hadi eyvallah.
Güle güle.
Şöyle saçlarını topla bakayım, çorbaya girmesin. Tamam mı? Siz hiç maymun gördünüz mü? Sokakta hiç maymun görmediniz mi?
Mesela böyle bir şey mi? Bak bakayım.
Niye çorbanızı için bakayım?
Seni çok seviyorlar.
Ben de onları çok seviyorum.
Ne güzel ama. Mükemmel bir örnek oluyorsun onlara.
Mükemmelliği boş ver Melek. Merhametli olmak, mükemmel olmaktan çok daha değerli. Bak çorbam bitmiş, istiyor musun bir tane daha? Hı? Mustafa! Mustafa baksana bir. Bir tane daha verir misin? Dur orada, geliyorum. Şöyle ben koyayım.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, rica ederim. Ne demek?
Vallahi zahmet oldu sana da.
Olur mu öyle şey?
Gerçekten çok iyisin.
Sen de öylesin.
Sen burada bekle oğlum. Hava çok soğuk.
İstersen şunları şöyle ben...
Ben yaparım. Sen şey yapma artık.
Hayır, hangileri daha öne gelecekse o ben size, sana yardımcı olayım.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Öyle bak bu, şunu şöyle bunları öne al, olur mu?
Tamam.
Melek.
Aha. Onur, merhaba. Onur Memo'nun babası, Kerem arkadaşım.
Merhaba, memnun oldum.
Kerem de kitapçı, bana bayağı yardım etti. Ediyor sağ olsun.
Haberleşiriz yine, olur mu Melek? Yani yeni bir şey olursa ararsın, tamam?
Tabii ararım, haber veririm. Yani ararım tabii. Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Ne demek, güzel bir gündü.
Evet.
Kendine iyi bak. Memnun oldum.
İyi, iyi günler, iyi günler. İyi günler.
Kim bu?
Arkadaşım dedim ya.
Arkadaşın. Hiç bahsetmemiştin.
Bahsetmemiştim Onur. Çünkü yeni tanıştık. Hem ne oluyor yani, niye böyle davrandın? Bu acayip acayip sorular soruyorsun bana ama tek kelime etmedin çocuğa. En azından bir iyi günler deseydin.
Kusura bakma Melek. Senin için bu kadar önemli olduğunu bilmiyordum.
Ya herkes önemlidir Onur, insan olan.
Ama yine de sen bu önem sırasını iyi ayarlaman gerekiyor.
O ne demekmiş anlamadım.
Ne oluyor ya?
Çocukların diyorum Melek. Eğer önem sırasında önde olsalardı bugün Memo'nun başına gelenlerden haberin olurdu.
Ne geldi Memo'nun başına? Annem? Ne oldu annem? Ne oldu oğlum?
Bir şey yok da benim bir şeyim yok. Bence sizin var.
Annen bugünlerde fazlasıyla meşgul Memo. Belli ki bizi ayıracak vakti yok.
Laf mı şimdi çocuğun yanında?
Yemek yiyecektik.
Yemek mi? Annem benim hiç... Yani çok işim var benim annem.
Bak, annenin çok işi varmış. Neyse, ben gidiyorum. Sen benimle geliyor musun oğlum?
Can gelecekti buraya.
Peki, tamam. İyi günler Melek.
Sana da. Bir şey yok oğlum, ne oluyor ya? Gel bakayım. Karnın aç mı? Ne yaptın?
Neler var yine?
İşte bir sürü bir sürü şeyler aldık ama.
Kimsin sen be adam? Kimsin?
Seni tanıyorum. Demek sensin o.
Ne haber Can?
İyi Memo, senden?
İyi.
Haberler acayip, olay çıktı.
Ne diyorsun oğlum?
Asuman Hanım'ın yarışmasında jüri üyesi kimmiş bil.
Kimmiş?
Gıyasettin Şef.
<laughs> Vallahi de.
Büyük ortalık karıştı.
Kim kazandı?
Biz kazandık tabii ki de bizi attılar.
Sen asıl buradaki olayı kaçırdın.
Ne olayı?
Annem ve babam. Annemin tezgahına yeni bir adam geldi. Arkadaşıymış.
Ee ne olmuş?
Babam adamı görünce feci bozuldu haklı olarak.
Kıskandı mı?
Kıskandı tabii.
Nasıl bir adammış bu?
İnce uzun zurna gibi.
Yakışıklı yani.
Yok be oğlum. Babam ona bin basar.
Ee ne olacak şimdi?
Bilmiyorum.
Memo.
Ne oldu?
Hani annem ve babam son günlerde tartışıyorlardı ya. Bence bu adamın ortaya çıkması tesadüf değil.
Ya oğlum sus ya.